47 yaşında abi. Eski asker ve birçok sporu denemiş. Arkadaşlara bir tavsiye verebilirseniz ne dersiniz mesela spora başlayanlar falan, kanalda takip edenler için?
Kanalda takip edenler için sporu hayatınızın bir parçası haline getirin. Sporu bir yaşam biçimi haline getirin. Sporu sağlık için, vücut güzelleştirmek için ve kendinizi daha iyi hissetmeniz için yapın.
Profesyonele girince artık sakatlıksız yani imkansız değil mi?
Sakatlanmak tabii ki her zaman orada ama sakatlanmamanın birinci yöntemi iyi ısınmak, hareketleri düzgün yapmak, ters hareketler yapmamak, volümü, normal çalışma şiddetini yavaş yavaş arttırmanız gerekiyor.
Bir anda yani yapamayacağın harekete girmemen gerekiyor.
Tabii ki, tabii ki. Ben hayatımda mesela eskiden 200 kilo civarında koparma yapardım. 50 kiloya sakatlandım. Neden?
Isınmayınca.
Isınmadan şov yapmak istedim. Gençtim. Bir anda bel fıtığı patlak verdi.
Ya çoğu kişinin sıkıntısı o, ısınmıyor. Yani salona gidiyorum %70-80 ısınmıyor ve ısınma sadece yürümek sanıyorlar.
Ya şimdi ısınmak sadece şu. Isınmak sizin vücudunuzun idmana hazırlanması demek. Sadece hazırlanması da değil. Buna hangi hazırlanma? Tendonlarınızın, kaslarınızın, nefesinizin, organlarınızın, vücudunuzun, beyninizin, her şeyin hazırlanması demektir.
Her şeyin hazırlanması.
Isınmak bu işin olmazsa olmazı. Bir tane hocam vardı benim spor salonunda, hep şunu söylerdi. Derdi ki hiçbir zaman ilkokul okumadan ortaokula geçemezsin.
Tabii.
Ortaokul okumadan liseye geçemezsin. Lise okumadan üniversiteye geçemezsin. Her şeyin bir kademesi vardır. Bir yere asansörle gelen aşağı yer çekimsiz düşer.
De.
Ama bir yere merdivenlerle yavaş yavaş çıkan her zaman yukarıda sabit kalır. O yüzden özellikle ilaç kullanmayı düşünen arkadaşlara veya ilaç kullanan arkadaşlara tavsiyem, kazanma ne kadar hızlı olursa inşa etmek binayı, o binanın yıkılması o kadar kolaydır.
Ne dersin?
Tarihteki binalara bakın, yıkılmayan 500 yıllık, 1000 yıllık binalara hepsinin inşası yıllar sürmüştür. 50 yıl, 100 yıl süren binalar vardır. Ama baktığın zaman 1999 depreminde Sakarya'da son 5 yılda yapılan bütün binalar yıkıldı. Neden?
Çünkü temeli kötü.
Temeli sağlam değil. Temel sağlam değilse genç arkadaşım ve arkadaşlar her zaman yıkılmaya mahkumdur.
Umarım arkadaşlar da bunu dikkate alırlar ki zaten bir dahaki videoda ısınma videosu olarak gelecek. Yani ısınmaya kesinlikle önem verin.
Birincisi, idmandan en az bir saat önce iyi beslenmeniz gerekiyor. Karbonat ağırlıklı beslenmen gerekiyor. Basit karbonat, kompleks karbonat, bunun sindirilme süresine göre. Şimdi ben setime gireceğim. Ondan sonra tekrar devam edelim.
Aynen.
9. set.
Zaten
Sonra geliyor kişiler. Hiçbir şekilde beslenme yok. Bir gıda yok, yeme yok. Yani enerjisi olmayan bir araba gitmez.
Yürümez.
Benzini dolduracaksın, öyle geleceksin. Ama son dakikada doldurmayacaksın. Önceden yiyeceksin, idmana hazır olacaksın.
Tabii.
Kaslarına o enerji gidecek. Ondan sonra uzun bir süre değil, kısa süreyle şiddetli idman yapman lazım.
Kan midede olmamalı.
Bazıları var edit yapıyorlar. Yok idman arasında. Yok şöyle yapıyor, böyle yapıyor.
Tabii. <laughs>
<laughs> Adam nefes nefese kalıyorsun zaten. Nasıl konuşacaksın?
Yani <laughs> hem konuşup hem de idman arası iyi dayanıklılığın çok iyi olması gerekiyor.
Evet. Ben genelde arkadaşlar yaşım itibariyle idman sürelerini ikişer dakika yapıyorum ve saat tutuyorum. Ama ideali bana sorarsanız internette, YouTube'da bir sürü araştırma siteleri var. Araştırmanın bazıları der ki 2 dakika 3 dakika dinlenme sizi daha iyi yapar.
Tabii.
Bu neden önemli? Sağlık için. Ne yapman lazım? Kalp atışlarını belli bir seviyede tutman lazım. Tamam mı? Bir insanın normal kalp atışı nedir? Sağlıklı bir insanın 72'dir ortalama. İdman esasında bu 120-140'a çıkar ama 180'e çıkıyorsa ve çabuk iniyorsa kalbinde bir sıkıntı vardır.
Tabii.
O yüzden bu kalp de bir kastır, kırmızı kastır. Aynı kolların gibi, göğüsleri gibi, omuzların gibi gelişir. Kalbi büyütmek, dengeli büyütmek iyidir. Ama kalbi dengesiz bir şekilde büyütürsen yarın gün kalp yetmezliğe doğru gider. Genç bir arkadaşın vücudunun laktik asit salgılamıyor, fazla salgılamıyor. Dinlenmeni bir dakikada yaparsın. Sıkıntı yok. Ama benim yaşımda bir kişi dinlenmeyi her zaman fazla yapması gerekiyor. Ben 2 dakika yapıyorum. Hatta yaş ilerledikçe bunu 3'e doğru çıkaracağım. Yetiyor. Nefesim normal dönüyor. Bakma ben şu an konuştuğum için nefes nefes kaldım.
Tabii.
Araştırmadan, sağlığınıza baktırmadan spora başlamayın. Hani dedin ya az önce. Spor hani nasıl başladı, ne olacak falan filan. Ya çok basit bir şey var. Önce doktora gideceksin. Şu kalbini kontrol edeceksin. Neyi kontrol edeceksin?
İyi mi kötü mü?
Kalbin iyi durumda mı? Genetik bir hastalığın var mı? Daha sonra burada yığılıp kalırsın, ölürsün. Bakacaksın kan değerlerine, karaciğerine, böbreğine, her yerine bakacaksın. Sağlıklıysan bir insan spor yapacak. Sağlıklı bir insan olmayan insan spor yapamaz. Şimdi gençlere bakıyorum, bir sürü ilaç kullanıyor. Ecza deposu gibi.
Kesinlikle yeni başlayan da kullanıyor.
Yani gerek yok. Benim fiziğime bak mesela. Hiçbir ilaç yok. Yani kötü mü? Ha çok shredded mi? Yani çok parçalama değil.
Yani zaten gerek yok bu yaşta yani.
Ama en azından bir gömlek giydiğim zaman diyor ki atletik fiziği var adamın. Bak bu adam bir şeyler yapmış diyor.
Yani yapılı duruyorsunuz yine.
Yani yat yat ya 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 ya. Push yeter.
Şimdi bu.
Biraz da pull'a geçeceğiz.
Burada nasıl aynı şekilde mi sabitliyorsunuz?
Aynı ayağa koyuyorsun. Fakat benim boyum uzun.
Aha.
Benim yetmez.
Sizin boyunuz yetmez. Benim boyum 1.90.
Ha.
Yok, kilom 105.
Ha bizim 1.80 civarı.
Benim o da yok.
<laughs> O zaman birini sabitleyelim en azından şey bacağın arasından çıkmaz bir şansı var.
İkisini koyma, sadece birini koy bence. Yapılan bilimsel araştırmalara göre, yanlış hatırlamıyorsam kedilerde yapmışlar herhalde. Çok yavaş idman yaptırarak ve çok hızlı idman yaptırarak bir koşu bandında kedileri çalıştırmışlar. Ve idmanın sonunda çok yavaş hareket edenlerin kas gelişiminin daha fazla olduğunu görmüşler.
Çünkü kas gelişimi negatif fazla daha çok oluyor.
Hipertrofi.
Aynen, hipertrofi daha iyi oluyor.
Hypertrofi İngilizcesi. Hipertrofiyi yaratmanın tek yolu kası dağıtmak, yormak, parçalamak. Bunu yapmak için de kasa bir baskı uygulaman gerekiyor. O baskıyı da kaybetmemen gerekiyor. Devamlı baskıyı sürdürmen gerekiyor.
Tabii.
Onu sürdürürsen, kası yırtarsan yeterince gelişme elde edersin. 4-5 tekrar, 6-8 tekrar, 8-10 tekrar, 10-12 tekrar ve 12 üstü tekrarlar. Bu tekrarlarda en çok kası geliştiren, kastaki gerginliği, hipertrofiyi yaratan 8-10 tekrar arası bulunmuş. Bu da 8-10 tekrarı da maksimum gücünün %80'ini yapman lazım.
Tabii. Geniş kanat için çok iyi. 20 kilo barfiks.
Genetik olarak şanssız bir adamım. Pelvis kemiklerim geniş. Şuraları.
Aynen. Benim de öyle biraz geniş.
Pelvis geniş. Bak pelvis dar mesela. Gözüküyor.
Benim de geniş biraz.
Yani benim normalde bu spordaki vücut simetri olarak ideal olduğum adam 1950-60 arasında Mr. Universe olan kişi Steve Reeves.
Ha.
2000 yılında öldü. Bu adamdaki simetri altın olan müthişti. 72 bel vardı adamda. Omuz genişliği çok genişti.
62 bir.
Çatı çok genişti. Tabii bu genetik bir şey. Yani bu yapacak bir şey yok.
Değiştiremezsin artık.
Doğuştan gelen bir şey. Fakat bazen ne kadar dezavantajlı olursan ol, bunu avantaj çevirmek için ekstra bir şey yapman lazım. Doğuştan eğer baktınız küçük yaşta 12-13 yaşında çatınız darsa iki sporu tavsiye edeceğim gençlere. Biri yüzme, ikincisi de voleybol.
Hı.
Neden bu iki sporu tavsiye ediyorum? Çünkü bunlar çatınızı 20 yaşına kadarki gelişim sürecindeki baktın pelvislerin geniş, belin dar, omuzların dar. Hemen bu sporu yap. Kesinlikle body'ymiş bilmem neymiş uğraşma. Neden? Kemik gelişimini bunlar genişletiyor.
Sağlar.
Yani omuzunu genişletiyor yüzme. Gidin bakın dünyadaki bütün yüzücülere, omuzları çok geniştir. Ondan sonra çatınızı yaptıktan sonra genişlerim. Bazı şeyleri genetik olarak değiştiremiyorsun. Mesela karın kaslarındaki, abdomenlerdeki six pack dediğimiz kısımdaki dizilimi, sayısını değiştiremiyorsun yani.
Tabii.
Ne yaparsan yap bir işe yaramıyor. Şimdi bu hafta ilk defa full body deneyim dedim.
Hı.
Size denk geldi. Normalde hep push pull ayak çalışıyordum.
Vücut ağırlığıyla. Bu hafta dedim ki Steve Rivers'ın bir program okudum geçenlerde yaptığı. Onu yapayım dedim. Steve Rivers 10x12 sistemi yapmış.
Hı.
19 pound, yani yaklaşık 10 kilo kas eklemiş. Bir ayda.
10 kilo kas.
İmkansız bir şey. Millet 20 yılda yapamıyor bunu. İlaçsız bile, ilaçlı bile imkan değil.
İlaçlı biraz zor yani.
Fakat bunu bir deneyeceğim. Enerjim olduğu sürece. Tam bu kadar yapamam ama hani yapmaya çalışacağım. Bu ne? Full body. Yani bütün vücudu aynı gün çalışacağız. Haftada 3 gün. 2 gün dinlenme. Sonra tekrar ikinci idman. Bunu yapacağım bakalım. İşe yapıp yapmadığını görmüş olacağız. Ölçülerimi merak ediyorsan da onu da sonra söyleyeyim. Maksimum sıcak. Sağ kolum 48, sol kolum 46,5'a geldi.
Zaten belli oluyor böyle biraz kasarsanız.
Ama şeyde neydi o? Şöyle bir şu an sıcak.
Ha, zaten yani kol genetiğiniz de çok iyi zaten.
Sıcak ama soğukken de 46 44,5. Solla sağ. Biraz sol sağ dengesi var çünkü sol tendonumda sakatlanma oldu.
Ha,
Sol trisepsimde, daha doğrusu dirsekte, tenisçi dirseği dediğimiz bir şey var.
aynen.
Onda tedavi etme yöntemi de var gerçi. Şöyle bir egzersiz yapıyorsun, şöyle çeviriyorsun, tamam mı? Şimdi diyeceksin ki ya bu kadar akıl veriyorsun, öğüt veriyorsun. Niye sen sakatlandın? <laughs> Terzi kendi söküğünü dikemezmişler.
Olabilecek şeyler bu da şimdi.
<laughs> Yelek alacağım bunu. Asıl şeyi bunun yelek.
Ha, aynen.
Ağırlık yeleği. Hatta online satılıyor bunlar internette. 600 lira falan civarında. Ne bileyim ya, ben markete gidip bunu almak kolay geldi. Ve fiyat taşıması.
Hem de içilebilir.
<laughs> Yiyeceğim ya sonra. <laughs> Vücuttaki testosteron seviyeni, anabolik düzeyini arttırman gerekiyor. Şimdi bunu nasıl yaparsın? Bilemiyorum. Demeyeceğim. Çünkü biliyorum hangi yiyeceklerin anabolik etki olduğunu. Biraz Google araştırırsanız bulabilirsiniz. Mesela keçi boynuzu mesela. Mesela deve dikeni. Bak şey de veriyorum.
Hı.
Yer fıstığı. Mesela kabak çekirdeği. Bunlar doğal testosteron arttıranlar. Aynı zamanda anabolik etkisi var. Dar gidelim. Dar yap. Darlaştır. Dar kolunu.
Arka kol şimdi.
Dar. Ha. İn aşağı kadar şimdi. Öyle öyle yavaş yavaş. Yavaş yavaş in. İn. Çık şimdi. Ha. İn. Çık. Rafael bu. Bak bomba gibi. Arka kolun çalışmasına baksana. Buradan görüyorum ha. Patladı trisepsler. <laughs> Rafael kanalın inşallah büyür ya.
İnşallah şu an 2000'e yaklaştık takipçi olarak.
Ha. Ha. Bak kanalda büyümenin tek yolu ne?
Instagram'a da atıyorum. Aslında biliyorum da ama o yoldan gitmemeye çalışıyorum.
<laughs> Yapacaksın. Ateşleyeceksin millete.
<laughs> İşte <laughs>
Millete çakacaksın, tamam mı? Diyeceksin bir şey bilmiyorsunuz diyeceksin. Gireceksin ortama.
ona doğru.
Biliyorsun YouTuber'lar var böyle ünlü. Yani 100 bin üzerinde abonesi olanlar. Gireceksin diyeceksin ya. Ben diyen Rafael. Siz bu işi bilmiyorsunuz diyeceksin.
<laughs> Yani
<laughs> YouTube kanalı açmak istiyorum. Hep kafamda var ama bir türlü gerçekleştiremiyorum. Ben normalde başka işte çalışıyorum. Yani kendi özel bir şirkette çalışıyorum. O yüzden vaktim de olmuyor. Akşamüstü işte geliyorum buraya işten sonra.
Ve zaten sizin yaşınızda spor yapanlar da merak ediyor çünkü gösteren yok.
Ya ben sana şöyle söyleyeyim. 16 yaşında başladım bu spora. Tamam mı? Şu anda 46-47'deyim. Yani 30 seneden beri demirlerleyim yani.
Aynen.
Farklı sporlar yaptım dediğim gibi.
Hadi biz gençler şimdi sizin yaşınızdakine çok tavsiye veremez çünkü aynı durumda değiliz şimdi. Siz geçmişsiniz bayağı şeyi.
Ya şimdi ona bakarsan dün geçen bir YouTube seyrediyorum. <laughs> YouTuber ne yapıyor biliyor musun? Çocuğun yaşı 16. PT vermeye başlamış. <laughs> Çocuk 16 yaşında PT veriyor.
Bir de soranlar olursa bura Lara Düden Şelalesi. Zaten bir burada park var.
Düden Park.
Aynen Düden Park. Bir burada park var calisthenics olarak. Bir de Konyaaltı'nda var Beach Park'ta.
Ya burada aslında Rafael, belediye yazıp düzgün aletler koymak lazım.
Aynen kesinlikle.
Yani bu standart bir barfiks değil. Kalın. Tutmak zor. Dips standart değil.
Çok geniş.
Dips yok. Paralel merdiven vari şeyler olması lazım. Demirler olması gerekiyor. Farklı açılardan hem katı çalışmak için hem de farklı teknik yapmak için. Ya bu yeterli değil aslında. Yani bana sorarsan şunlar var ya.
Kesinlikle.
Şunlar fuzuli.
Onların hiçbiri gerekli değil.
Niye fuzuli? Bak ne kadardan beri buradayız. Gördün mü hiçbir kişi bunlarla çalışan?
Yok hiç çalış.
Bir kişi gördün mü?
Çocuklar oynar genelde o kadar.
Yani şöyle düşün. Kimse çalışmıyorsa gereksizdir. Herkes nerede çalışıyor burada? Ya burada çalışıyor ya bunda çalışıyor. Doğru mu?
Yani doğru.
Var mı şurada görenler? Bunlara çocuklar çalışıyor, ufak çocuklar. Oyun. Gerekli olmayan şeyleri sökülüp yerine gerçekten herkesin yağlanınca, bak burada kaç kişi spor yapıyor?
Doğru düzgün park.
Bir sürü insan. Sırayla bekleniyor mesela.
Aynen.
Hani herkesin şeyi var.
Ve artık profesyonel bir parklar gerekiyor yani. Bu parklarda çok kaliteli spor yapılmıyor.
Ya belediye yazmak gerekiyor aslında da. Yok. Aletler de diyorum yeterli değil. Yani zamanında yapmışlar.
Onu başvuru yapacağım. Merkezde hiç yok zaten park. Yani full ya yaşlı parklar yapmışlar.
Ya buranın güzelliği ne biliyor musun? Rüzgar esiyor. Çok güzel bir deniz meltemi var burada. Tamam mı?
Görüntüsü de güzel.
Oradan Düden Şelalesi akıyor. Ortam güzel. O yüzden gençlere tavsiye ederim.
O açıdan çok iyi.
Gelsinler buraya. Erkan abilerle beraber spor yapsınlar.
<laughs> Siz zaten genelde akşam zamanları geliyorsunuz.
<laughs> Akşamüstü geliyorum. Niye biliyor musun? Yazın da buraya geliyordum ben. Sıcakta olmuyor.
Tabii daha serin hava.
Bir de kendim çalışıyorum yani. Hani bir işte çalışıyorum. Hani bu benim hobim. Hani sporum değil yani. Bundan para kazanmıyorum.
Yani.
Aile geçindiriyorum. <laughs> O yüzden o daha hızlı.
O daha da zor. Hem iş yapmak hem sporda gelişmeye çalışmak.
Aynen. Yani o yüzden ama tabii ki gençler gel diyoruz da yeterince sıraya gireriz artık. Sırayla yaparız yani. <laughs> Ya başlasınlar bak siz gibi gençler mesela fişek gibi. Fiziğiniz, vücudunuz da iyi. Bakıyorum gençlere ya çırpı gibi ya göbekleri var böyle.
Yani.
Tamam mı?
Ve dostlarım buradan ufaktan kapatıyoruz.
Şirafta.
Ahiska Boom diyebilirsiniz aslında bizi kapan.
Ne?
Ahiska Boom.
Ağız kabum. Ne?